Memento Mori. Ölümü hatırla demek. Latince bir cümle. Bütün öğretilerde aslında böyle bir cümle oluyor. Peki ölümü hatırlamak neden bu kadar önemli? Bana sorarsanız bir uyandırma cümlesi. İnsanoğlu olarak elimizdekilerin bir gün son bulacağını çok sık düşünmüyoruz. Ve de bu tarz cümleler aslında buna neden oluyor. Uyanın diyor. Bir gün her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Sevdiklerinizi, değer verdiklerinizi, öfkelendiğiniz ama temel olarak hayatınızda tutmak istediğiniz şeyleri. Ben seanslarımda son zamanlarda bunu örneklendiriyorum. Ee, bu metoda kötüyü düşünme metodu diyorum aslında. Peki kötüyü düşünme metodu ne? Ee, iki tane baba var. İkisinin de birer evladı var. Ee, iki baba da aslında evladının ölümlü olduğunu biliyor. Bir baba bunu kendine hatırlatıyor. Bir gün onu kaybedebilirim diyor. Bu nedenle ona vakit arıyor, onun bazı hatalarını tolere edebiliyor, onu destekliyor ve bir gün e, bu dünyadan göç ettiğinde evladı üzülüyor tabii ki ve diyor ki ben elimden geleni yaptım, onunla güzel bir vakit geçirdim, ona değer verdim ve artık e, o emanet artık bende değil, e, hayattan devam ediyor. İkinci bir baba diyor ki hayır, ben bunu düşünemem, bu çok korkunç, çok yorucu. E, Ben böyle devam edeceğim diyor ve yoğun çalışıyor tabii ki. İşten geldiğinde o stresle bazen çocuğuna bağırabiliyor, onunla vakit geçirmiyor ve yine bir gün emanet ondan alındığında, yani evladı bu dünyadan göç ettiğinde diyor ki ben ne yaptım? Evladımı kaybettim, onunla güzel zamanlar geçiremedim, keşke daha çok vakit ayırsaydım, keşke ona bağırmasaydım ve aslında çok daha zorlu bir süreç ve pişmanlıklar, keşkeler onu bekliyor. Bu nedenle ölümü hatırlamak aslında çok önemli. Kendimize bazen bunu hatırlatmalıyız. Benim de mottolarımdan bir tanesi Memento Mori.